Önce Kızıl Goncalar, sonra Kral Kaybederse, şimdi de Leyla dizisi finale doğru adım adım gidiyor. Başrollerde Cemre Baysal, Gonca Vuslateri ve Alperen Duymaz'ın yer aldığı, yönetmen koltuğunda ise Hilal Saral'ın oturduğu Leyla dizisinde son haftalarda yaşanan set arkasındaki gerginlikler ve senaryo krizleri dizinin beklenenden erken final yapacağı iddialarını güçlendirirken, Civan karakterinin hastalığı ekseninde gelişen son bölümdeki dramatik yoğunluk dizinin içeriğinde duygusal bir zirve yaratsa da kulislerde dolaşan bilgilere göre yapım ekibiyle yönetmen arasında yaşanan fikir ayrılıkları, özellikle karakterlerin gelişiminde yaşanan yönsüzlük nedeniyle senaryo ekibinin defalarca yeniden yazım sürecine girmesine yol açtı. Bu durum başta Alperen Duymaz olmak üzere oyuncuların sete geç gelmesi, çekimlerin sık sık durması ve sahne tekrarlarının uzaması gibi sorunlara neden olurken, özellikle dizinin kilit karakterlerinden biri olan Mali'nin sahnelerinin son dakika değişiklikleriyle yeniden çekilmesi, sete gelen teknik ekibin de motivasyonunu olumsuz etkiledi ve bu son kaos ortamında dizinin reytinglerinde de son 2 haftadır ciddi bir düşüşe yol açtı. İzleyici tarafından karakterlerinin 15 yıl önceki sırrının açığa çıkmasını heyecanla takip etse de setten sızan bilgilere göre bu sır perdesinin aslında sezon finaline saklanması planlanmışken kanal yönetiminin baskısıyla senaryoyu öne çekildi ve bu da kurguda dengesizlik yarattığı iddiası yer aldı. Dizinin kemik izleyicisi kitlesi sosyal medyada senaryonun hızla tükendiğini ve karakterlerinin psikolojik derinliklerinin eksik kaldığını sıkça dile getirmeye başladılar. Bu noktada dizinin en son bölümünde İpek'in doğum günü kutlaması gibi umut vadeden bir olayın trajediyle gölgelenmesi yapımın karanlık atmosferi daha da yoğunlaştırırken, gelen kulis bilgilerine göre dizinin yapım şirketiyle kanal arasında yaşanan bütçe anlaşmazlıkları da dizinin sonunu getirebilecek türden bir krize yol açmış oldu. Hilal Saral'ın bu mali baskıları yaratacağı sınırladığını düşünürken ve diziden ayrılmaya dahi gündeme getirdiği söylendi. Gonca Vuslateri'nin sosyal medya hesabında yaptığı "Her şeyin bir vakti vardır" paylaşımı dizinin ekran macerasının sona ereceği yönündeki iddiaları adeta alevlendirdi ve oyuncunun bu paylaşımı set arkadaşları tarafından da beğenilerek kamuoyunun dikkatini çekti. Ayrıca dizinin müziklerinin bestecisi olan ünlü bir isimle de anlaşmanın sona erdiği ve yeni bölümlerde müziklerin ciddi şekilde değişeceği belirlendi. Diziye ruhunu veren atmosferin zedeleneceği yönündeki endişeler izleyici cephesinde de yankı buldu. Tüm bu gelişmelerin gölgesinde dizinin 31. bölümüyle birlikte izleyiciye büyük bir duygusal yük bindirildiği, ancak sahne akışında yaşanan teknik tutarsızlıkların diziye olan ilginin azaldığı belirtildi. Özellikle Alperen Duymaz'ın başka bir dijital projeyle anlaşmak üzere olduğu iddiası dizinin finalini daha da erkene çekebilecek gelişmeler arasında yer alırken, fanlar tarafından sosyal medyada başlatılan Leyla bitmesin etiketi gündem olsa da kanal cephesinde herhangi bir geri adım atılmadığı görülüyor.
Bu gelişmelere ek olarak dizi setinde kullanılan bazı lokasyonların kira sözleşmesinin yenilenmediği ve teknik ekipten birkaç ismin başka projelere transfer olduğu da öğrenildi. Tüm bu belirtiler dizinin prodüksiyon olarak dağılma sürecine girdiğini ve Leyla dizisinin çok yakında ekran yolculuğunun sona ereceğini söyleyebiliriz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı aşağıda tutarken kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.